Bir zamanlar, küçük bir kasabada Nisa adında bir kız yaşardı. Nisa, sırtında büyük bir sırra sahip, sessiz bir kız çocuğuydu. Diğer çocuklardan farklı olan Nisa'nın kelimelerle arası yok gibiydi. Renkleri ve şekilleri sevse de, okulda öğrendikleri ona çok karmaşık geliyordu. Sayılar ve harfler sanki bir dans ediyor, Nisa'nın anlamasını zorlaştırıyordu. İşte bu yüzden diğer çocuklar onunla dalga geçiyor ve alay ediyorlardı. Nisa'nın sınıfına bir gün Gürkan isimli bir öğretmen geldi. Gürkan öğretmen, Nisa'nın içindeki güzelliği görebilen tek kişiydi. Onun sessizliğinin altında yatan gücü hissediyordu. Bir gün, sınıfta resim yaparken, Nisa'nın çizimleri Gürkan öğretmenin dikkatini çekti. Nisa'nın renkler ve şekillerle olan bu özel bağını fark etti ve ona dünyaya farklı bir gözle bakmayı öğretmeye karar verdi. Her gün, okuldan sonra Gürkan öğretmen, Nisa ile vakit geçirmeye başladı. Birlikte doğanın güzelliklerini keşfettiler. Gürkan öğretmen, Nisa'ya doğanın dilini öğretti. Çiçeklerin neşeli dansını, kuşların melodik şarkılarını ve rüzgarın yumuşak dokunuşunu birlikte deneyimlediler. Gürkan öğretmen, Nisa'ya her çocuğun özel olduğunu ve herkesin kendi yeteneklerine sahip olduğunu anlattı. Nisa, Gürkan öğretmenin rehberliğinde kendi yeteneklerini keşfetmeye başladı. Gürkan öğretmen, Nisa'ya harfleri ve kelimeleri öğretmek için farklı yöntemler denedi. Ancak Nisa hala sessizdi. Ancak Gürkan öğretmen umudunu asla kaybetmedi. Nisa, Gürkan öğretmen sayesinde öğrenmenin sadece kitaplardan ibaret olmadığını öğrendi. Hayal gücü ve yaratıcılığı ile kendi masallarını yaratmaya başladı. Her bir masalında Nisa'nın renkli dünyası canlanıyor, herkesi büyülü bir yolculuğa çıkarıyordu. Ve böylece Nisa artık sadece bir öğrenci değil, aynı zamanda bir hikaye anlatıcısıydı. Gürkan öğretmenin yardımıyla kendi içindeki özel yeteneği keşfetti ve tüm kasaba onun bu özel yeteneğine hayran kaldı. Bu masal, Nisa'nın öğrenme yolculuğunu ve Gürkan öğretmenin ona rehberlik etmesini anlatıyor. Umarım bu masal sizin için ilham verici olur ve kendi hikayenizi yaratmanızda size yardımcı olur. Kitaplar Kıvılcımlar.